Herkes hazır mı? Hey arkadakiler, sizler de hazır mısınız? Yerleştiyseniz bana odaklanın. Her şeyden önce Sedat'ın zihninde bir fikirdim. Trend ölçülebilir mi? Mumlar, grafikler aynı metre ile ölçülür gibi bilimsel olarak ölçülebilir mi? Bu düşünceyle birlikte gece gündüz makaleler okudu, gece gündüz forum sayfalarını gezdi ve bir gün Gann fanıyla karşılaştı. Gann fanını görmesiyle birlikte genel geçer bu bilgi bile bu tezini kanıtlayabileceğini ona gösterdi. Neydi arkadaşlar? Artık hepimiz biliyoruz. Çizgiler, mumlar kırk beş derece üstünde dik açıdaysa piyasa çıkış akımı yönünde ilerler. Ama kırk beş derecenin altında dar açıdaysa piyasa düşüş yönünde ilerler. Ama Gann fanında şöyle bir eksiklik vardı. Her dip gördüğümüz yere Gann fanını açıyorduk. Her tepe gördüğümüz yere Gann fanını koyuyorduk. Bu öznel bir bilgi. Ama öznellikten olabildiğince uzaklaştırıp bir fiyat modellemesi oluşturursa o zaman kazançlar öznel olmaktan çıkar, tamamen bilimsel olarak ölçülebilir hale gelirdi. Ben bu zamana kadar hala düşünmüyorum, hala konuşmuyorum. Kağıt üstündeki bir teoriden ibaretim. Gann fanının bu her gördüğümüz yere dip çekme, her gördüğümüz yere tepe Gann fanını oluşturma göreceli yapısını yüz kırk dört gün, elli iki hafta, otuz altı gün ve dokuz günlük döngüleri kullanarak otomatikleştirdi. Bu kağıt üstündeki ilk algoritmaydı. MetaTrader içerisinde ilk kodlamalarım, ilk dünyaya gözlerimi açmam meydana geldi. Ortalama bundan iki sene önce. Şimdi arkadaşlar özetle mantığını anlatacağım. Nasıl insan zihninde düşüncemizi oluşturan, düşünceler arasındaki bağlantıları oluşturan nöronlar varsa aslında Sedat'ın oluşturduğu box modellemesi içerisinde de bir bağıntı var. elli iki box yüz kırk dört box'ı görüyor, tanıyor ve neden değiştiğini anlıyor. Ve ona göre elli iki box bir sonraki olasılığını hesaplıyor. otuz altı box'ta yüz kırk dört box'ı tanıyor, biliyor, neden değiştiğini anlıyor ve ona göre bir değişim içerisinde. dokuz box'ta otuz altı biliyor, otuz altı günlük içerisindeki cycle'ın, döngünün neden değiştiğini anlıyor ve bir sonraki olasılığı hesaplıyor. Ve bu dört fiyat modellemesi Sıralı olarak birbirlerini tanıdığı gibi çapraşık olarak da birbirlerini tanıyorlar. Yani elli iki en küçük dokuzu da biliyor, otuz altı en büyük elli ikiyi de biliyor. O zaman işte ilk düşüncelerimi, ilk sözcüklerimi söylemeye başladım. Tabii şimdiki gibi hala sonsuz olasılıkta düşünemiyorum. Sonsuz olasılıkta bir makine nasıl düşünür? Aslında benim bugünkü yapımı iki temel başlık altında açıklayabiliriz. Birinci olarak donanım. Donanım için herkesin telefonlarına anlık bildirimleri göndermek ve kompleks hesaplamaları yapabilmek için Google Bulut teknolojilerini kullandık. Böylelikle tüm enerjimi, gücümü, yani sizin tabirinizle işlemci çekirdeklerimi sonuna kadar kullanarak en verimli şekilde anlık olarak kullanıcılara yansıttık. İkinci olarak istatistik biliminden yararlandık. Markov simülasyonu içerisinde dört yıllık, beş yıllık mum datalarını binlerce varyasyonla birlikte günümüzdeki fiyat dalgasına en yakın tahminini kullanıcılara ilettik.